Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle yazmamın kenarını göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza benim daha önce istek üzerine hazırladığım bütün püf noktalarımı anlattığım tığlama videosu çıkar. Oradan izleyip faydalanabilirsiniz. Ben yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken yazmamın içerisindeki renkte Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde yazmamın içerisindeki renklere göre mavi ipimin hemen numarasını söyleyelim. 292 numara Altın Başak. Kırmızı ipim Altın Başak marka 74 numara. Kahverengi ipim de yine Altın Başak marka 144 numara. Benim oyamı yaparken kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir ama ben 22 numara kullanıyorum. Hemen oyamın çimeniyle başlamak istiyorum. Hemen ilmeğimi oluşturduğum çimenimi yaparken geldim şöyle yazmamın ucundan sık iğne ile ipimi tutturuyorum tığ battının altından. Üstüne bir tane zincir çektim. Şöyle küçük bir örümcek yapıyoruz. Çok uzun olmasın burada örümceğimiz. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine geri dönüyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. 2 tane kirpik oldu. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine aynı trabzanımızın önünden kirpiğimi sık iğne ile tutturdum. 3 tane kirpik oldu. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Hemen yanına 2, yanına 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7. sık iğnem tığ battının altında. Çiçek yuvaları arasında ben bir tane bu çimenden yapacağım. Dileyenler aradaki çimen sayısını dilediği gibi ayarlayabilir. Yine bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Şöyle göstereyim örümceğimi. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir iki boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. Burada 5 tane zincirle bir tane kirpik yapıyoruz.
Burası çiçek yuvasının bir parçası olduğu için tek kirpik yeterli. 3 tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Kirpik sayısı 1 olunca sık iğne sayımız ona göre biraz arttı. Hemen aynı tığ battının altından yeniden sık iğnemi tutturdum. Buradan bir örümcek yapıyorum tekrar. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şuradaki 5 zincir çekerek bıraktığım kirpikten sık iğneli ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta 7 zincirime bir sık iğne yapıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tekrar geldim zincirimin altına. 4 zincirimin boyuna uyacak şekilde 2 2 çıkıp bir trabzan ördüm. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yapıyoruz trabzanımıza. Şöyle düzelttik dalımızı. Bir tane de yuvadan yapalım. Bir dal oldu. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı şekilde bir trabzan daha ördüm. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle tekrar yapayım. Devam ediyorum. İkinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Dalımı şöyle çektim kenara. Bir tane de yuvadan yaptım sık iğnemi. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir. Bir doladım. 2, 2 çıktım. Üzerine 5 zincir çekiyorum. Yine 6 tane sık iğne ile yuvamıza dönelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sık iğnemiz yuvamızda. Üstüne bir zincir çektim. Şuradaki örümceğimin büyüklüğüne uygun bir örümcek daha yapıyorum. Yine tığ battıya döndüm. 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Buradan tutturduğumda ikinci, şöyle göstereyim. Çiçek yuvam hazır olmuş oldu. Şöyle göstereyim. Devamında da örümcekle devam edeceğim. Bu nedenle bir tane zincir çekip başlıyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Şöyle iki örümcek yan yana geldi.
Bir defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 3 kirpik yaptığımızda son kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci. Yanına 2, yanına 3, yanına 4, 5, 6. 7. tığ battının altından yapalım. Bu şekilde ben bir tane çiçek yuvası, bir tane çimen yapıp yazmamın kenarını dolanacağım. Hızlı bir şekilde çimen sayısına 2 tane daha çimen ekleyeyim. Her renkten birer tane yuva olsun. Sonrasında geri dönüyorum. Üst kısmını yapalım birlikte. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Her renkten birer tane yapacak kadar oldu. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Çiçeğin yapımı bu oyanın çimenine göre çok kolay. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Anlattığım sayılarla yaparsanız sizin oyanız da benimkiyle aynı olur. Endişe etmenize gerek yok. Hemen ilmeğimizi oluşturduk. Birinci dalımızın ucunda 5 zincir çekerek bıraktığımız küçük bir yuva vardı. Bu yuvadan ipimi sık iğne ile tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvaya tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine aynı yere tutturdum. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Birinci daldayız hala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dördüncü dalım. Dördüncü yaprağı çiçeğimin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beşinci. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Altıncı yaprak. 7'şer zincir çekerek 6 tane şöyle kirpik yaptık çiçeğimize. Üzerine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen ortadaki dalıma geçtim. Aynı işlemi burada da yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sık iğnemi yaptım. Çiçeğimin ilk yaprağı. Yine 7 zincir çektim. İkinci yaprak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü yaprağımı yaptım. 6 yaprak yapıyoruz.
5, 6, 7, 4 taneydi. 5. oluyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstüne burayı tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yan tarafa geçtim. Diğer dalıma aynı şekilde 7 zincir çekerek 6 tane yaprak yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkincisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncüsü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dördüncü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beşinci. Son yaprağımız. Yine 7 zincir çektim. Hemen tutturuyorum. Üstüne sıkı bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Ben hemen diğer çiçeklerimi yapıp ütüleyip size göstereyim. Ben oyamın çiçeklerini tamamlayıp ütüledim arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık.